Trendyol birinci Lig'in yirmi dokuzuncu haftasında Bandırmaspor evinde karşılaştığı Manisa F K ile bir bir berabere kaldı. Maçın ardından Bandırmaspor Yardımcı Antrenörü Yaşar Işık ile Manisa F K Teknik Sorumlusu Nevzat Dinçbudak açıklamalarda bulundu. Trendyol birinci Lig'in yirmi dokuzuncu haftasında Bandırmaspor sahasında Manisa F K ile karşı karşıya geldi. Müsabaka karşılıklı gollerle bir bir berabere tamamlandı. Maçın ardından düzenlenen basın toplantısında konuşan Bandırmaspor Yardımcısı Antrenörü Yaşar Işık, maçın yaklaşık bir saatlik bölümünde eksik oynamalarına rağmen oyuncularının iyi mücadele ettiğini söyledi. on kişi kaldıkları için maçın ikinci yarısında zorunlu plan değişiklikleri yaptığını belirten Işık, ikinci yarıda skoru iki sıfıra getirecek pozisyonları da bulduk. Üzücü olan son dakika golüyle iki puanı kaybetmemiz. Ne olursa olsun hedefimizden hiçbir sapma olmadan önce ilk altıda yer alıp sonra da Süper Lig'e çıkmak istiyoruz. Telafisi zor haftalara giriyoruz. Önümüzdeki hafta Şanlıurfaspor maçında üç puan alarak telafi etmek istiyoruz diye konuştu.
Puan aldığımız için mutluyuz. İlk yarı özellikle ortada geçen on dakikadan sonra oyunu dengeye kavuşturduğumuz noktada rakibin eksilmesiyle golü yedik ama ikinci yarı özellikle e, oyuncularımız rakip takımı yarı saha noktasında çeşitli varyasyonlarla pozisyonlar denemeye çalıştık. Özellikle direkten dönen galibiyeti getir atabileceğimiz gol pozisyonları da yakaladık ama e, beraberlik golünü geç de olsa bulduk. Üzgünüz galip gelemediğimiz için ama kısa sürede dört günlük oyuncularımızla beraberlikte oyuncularımız iyi reaksiyon verdi. Onun için bulunduğumuz konumdan da çıkabilmemiz için aldığımız bir puan bizim için önemli. üç puan almasak da bundan sonraki maçlar için daha çok oyuncularımızın reaksiyonunu geliştirip oyuncularımızı tanıyıp galibiyet serisi alıp bulunduğumuz konumdan en kısa zamanda yukarılara çıkıp ligi rahat bir şekilde bitirmek istiyoruz.
Şunu söylemek istiyorum. Yani maçın yaklaşık bir saatlik bölümünde eksik oynamamıza rağmen çok iyi mücadele ettiklerini düşündüğüm oyuncularımı kutluyorum. Tabii ki oyunun ilk yarısı, ikinci yarısı farklı e, oyunlar sergilendi. Bunda da en büyük sebep tabii ki doğal olarak on kişi kalmamız. on kişi kalmamız bizim ikinci yarıki planlarımızda da ister istemez değişikliğe gitmemize sebep oldu. Bazı oyuncu değişikliklerini yapamadık. Skoru ikiye getirebilecek pozisyonları da bulduk ama özellikle Musa Cidde'nin pozisyonu çok rahattı. Bana göre vuruş olarak iyi yaptı ama tutabilirdi, tekrar vurabilirdi. Bunlar küçük nüanslar. Üzücü olan tabii ki yine bir son dakika golüyle iki puanı kaybetmemiz. Ee, şunu söylemek istiyorum. Ne olursa olsun hedefimizden hiçbir sapma olmadan biz en kötü ihtimalle başlangıçta birinci hedef playoff'a kalmak, ondan sonra da şampiyonluğa ulaşmak. Ee, telafisi zor haftalara doğru giriyoruz ama bunun da telafisi var bana göre.
Önümüzdeki hafta Şanlıurfa maçıyla bunu telafi edip e, hedefimize doğru ilerlemeye devam edeceğiz.